Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba gibi bir modern evle beraberim arkadaşlar. Evin iç dekorasyonu çok güzel bir ev arkadaşlar. Bak şimdi şöyle bir ön taraf var. Burası içerisi salon yaparsınız arkadaşlar. Güzel oldu çünkü. Hop lan dur, şurayı kapat. Şimdi kapat burayı. Hop. Burası bir oda yaparsınız. Bir de tam karşısı var. Aynısı burası. Ev güzel arkadaşlar, bayağı güzel. Şöyle yukarıdan bir bakın arkadaşlar. Şöyle şekli şemali tam böyle. Yan taraftan bakınca böyle aynı çikolata gibi, baksanıza bak. Aynı bisküvi gibi değil mi? Baksanıza. Şöyle. Çok güzel ya. <laughs> Böyle böyle. İşte böyle yanlar, yan taraftan bak şöyle. Önden de böyle fazla özenmedim de neyse arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bana abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, oyunsuz kalmayın.